Evet, yeni eğitim öğretim yılında hem öğrencileri ve velileri hem de eğitimcileri çileli bir yıl bekliyor. Eğitimdeki sorunları ve eğitim camiasının taleplerini Eğitim Sen Genel Başkanı Nejla Kurul ile konuşacağız. Sayın Kurul, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle yeni eğitim ve öğretim yılı herkese hayırlı olsun dileklerimle başlamak isterim. Ve ilk sorumu da şu şekilde ileteyim. Türkiye nasıl bir eğitim öğretim yılına hangi koşullarda giriyor?
Bu arada şunu söyleyeyim, ben sizi göremiyorum.
Tabii buyurun.
Görsem daha uygun olacak zannediyorum ama devam edebilirim.
Biz sizi gayet iyi görüp duyabiliyoruz. Siz o sırada devam edebilirsiniz lütfen.
Peki. Tamam. Ben öncelikle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılının tüm öğrencilerimiz için ve tüm öğretmenlerimiz için başarılı geçmesini diliyorum, istiyorum. Eğitim Sen adına bunu diliyorum. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak çok ciddi sorunlar olduğunu gözledik. Sayfalarca rapor hazırladık Volkan Bey. Ama bunları özetlemek kolay değil kuşkusuz. Eğitim alanında iki açıdan bakmamız çok önemli. Birincisi öğrencilerimiz ne yaşıyor? İkincisi velilerimiz ne tür güçlüklerle karşı karşıya? Diğer taraftan ise bu kez öğretmenlerimiz, yani tüm eğitim emekçilerimiz neler yaşıyorlar? Çünkü ciddi sorunlarla sizin de ifade ettiğiniz gibi yeni eğitim ve öğretim yılını açıyoruz. Önce isterseniz okullara heyecanla, sevinçle koşarak gelen arkadaşlarını özleyen öğrencilerimizi düşündüğümüzde onlarla başlayalım sorunlarını ve velilerimizle de devam edelim. Bir kere eğitimde eşitsizlikler çok ciddi biçimde artmış durumda. Bu eşitsizlikler bölgesel nitelikler taşıyor. İller, aynı bölge içerisinde iller arasında eğitimde eşitsizlikler artmış durumda. Aynı ilin içinde mahallelere göre eğitimde eşitsizlikler artmış durumda. Hatta birazdan vereceğim örnekle aynı okulun içinde dahi eşitsizlikler yaratan, eğitimi ticarileştiren, özelleştiren, e, ayrımcı bir eğitim anlayışının olduğunu gö- görüyoruz. Kısa bir süre önce sendikamıza bir mail geldi. Çok çarpıcı bir e, tabii olay anlatılıyor mailde. Bir babanın canhıraş sendikamıza yazdığı bir mail ama aynı zamanda sadece bizim sendikamıza değil, ilgili ve ilgisiz tüm kurumlara yazıyorum, benim sesimi duyan, duyun diyen bir mail bu. Orada şunu söylüyor. yedi yaşındaki çocuğu Aybüke'yi okula kaydetmek üzere gitmiş. Demişler ki kura çekilecek. Çünkü diyor ki bazı öğretmenler ünlenmiş, bazıları yeterince tanınır değil. Bütün veliler belli öğretmenlere doğru yönelmek istiyorlar. O yüzden kura çekeceğiz demişler. Ama kura için gittiğinde kuranın zaten çekilmiş olduğunu ve öğrencilerin farklı sınıflara yerleştirildiğini öğrenmiş. Kısa bir araştırmasının ardından şöyle görmüş.
Bir, bir şube, bir ilkokul birinci sınıf şubesi sadece öğretmen çocuklarından oluşturulmuş. Bir başka şube bakanlıktan gelen telefonlara veya yetkili kişilerin isimlerine göre e, çocuklar yerleştirilmiş. Bir üçüncü listeden söz ediyor ki o da diyor ki benim gibi okul yönetimlerine, milli eğitime güvenen, kura sistemine güvenen biz e, velilerin e, oluşturulduğu sınıf. Bakın aynı okuldan söz ediyoruz Volkan Bey ve okulun içerisinde ilkokul birinci sınıf, yedinci sınıf öğrencilerinin karşı karşıya kaldığı bir süreçle. Diyor ki bütün öğretmenler iyidir ama diyor bu öğretmenler neden iyidir sorusunu ben şöyle yanıtlayabiliyorum diyor acılı baba. Öğret o kısımda eğer sosyoekonomik düzeyi yüksek, evinde kütüphanesi olan, bilgisayarı olan, gelir düzeyi yüksek, statüsü yüksek çocuklar varsa o çocuklar öğretmenleri zorluyorlar ve öğretmenler daha nitelikli de bir eğitim yapıyorlar. Dolayısıyla şey e, karşılıklı kolektif bir iş. Öğrenciden bağımsız olarak öğretmenin niteliğini e, sorgulayamazsınız. Dolayısıyla da bu sorun da açılmış durumda. Yani bunun yaygın olduğunu biliyorduk biz Volkan Bey ama e, böyle bir veli ilk kez bir isyanla, bir dilekçeyle ve bütün kesimlere bunu duyurarak ifade ediyor. Biz de bu velimizin sesi ve sözü oluyoruz.
Sayın Kurul, burada evet burada eğer atlamadıysam velinin hangi şehirden olduğunu da belirtebilir misiniz tekrar?
Buyurun.
Orayı da merak ettim.
Kendisi Ankara, Ankara Gölbaşı dedi.
Hangi? Ankara Gölbaşı'ndan.
E, Gölbaşı'nda bir okul dedi.
Hı hı.
E, okulun ismini vermeyeyim şimdilik kaydıyla. Hani bugünkü basın açıklamamızda dile getirdik ama bu bir ilkokul ve sadece bu ilkokulda olmuyor bu konular. Pek çok ilkokul, ortaokul ve lisede buna benzer uygulamaların ola geldiğini duyuyorduk ama bu çok somut bir veli, az önce sözlerini duyuran velilerimizin ifade ettiği sorunlardan birisi. Şimdi tabii bu adaletsizlikler, anayasamız şunu söylüyor, diyor ki eğitim ve sağlık gibi temel kamusal hizmetlere eşit ve eşdeğer düzeyde veliler, öğrenciler, yurttaşlarımız ulaşmak durumunda. Ama biz şunu görüyoruz, okulları nitelikli okul, niteliksiz okul, sınavla girilen okul, sınavla girilmeyen okul diyerek toplumsal ve sınıfsal olarak ayrıca yaşam biçimi itibariyle de bölen bir sistemle, eşitsizlik yaratan bir sistemle karşı karşıyayız. Bugün velilerimiz biliyorsunuz bir hiper enflasyon dönemine doğru Türkiye hızla gidiyor. Her şeyin, mal ve hizmetlerin fiyatları çok arttı. Velilerimiz şu anda bizim iki bin, üç bin liraya bulan kırtasiye ve eğitim araç gereçleri satın alma süreçleriyle karşı karşıya aldılar, kaldılar. Servis var. Artık çocuklarının beslenme çantalarının içerisine bir köfte koyamayan, bir Bir, bir madde içine bir peynir koyamayan düzeyde velilerimizle karşı karşıyayız. Daha Mayıs ayında öğretmenlerimiz diyordu ki bize, kantinlerin önünde eskiden çocuklar yığılır, sıra oluşurdu. Şimdi kantinlerin önüne bile gidemeyen, yani cebinde harçlığı olmayan, parası olmayan, açlık ve sus, susuzluğu da bir şekilde hissetmemeye çalışan çocuklarla karşı karşıya kalıyoruz. Yoksulluk ve yoksunluk öylesine bir boyuta ulaştı ki bu ekonomik krizle birlikte bizim asgari ücretle yaşamını sürdüren velilerimiz var. Bu neye yetsin? iki bin üç bin lirayı bu ay, yani maaşının üçte ikisini okul e, e, harcamalarına vermek durumunda kaldı. Geriye kalanla çocuğun beslenmesini, iletişim giderlerini, elektriği, suyu karşılayacak. Yine bizim işsiz verilerimiz var. E, Volkan Bey, işsizlik deneyimini korkunç biçimde, travmatik biçimde yaşayan sekiz milyon veliden, bunların bir kısmı bizim velimiz. Yine sosyal yardımlara muhtaç bırakılmış bir hak olmaktan çıkaran yardımlarla on milyonun üzerinde hayatını sürdüren velilerimiz var. Bunlar bu eğitim harcamalarıyla servis, yemek, içmek, ulaşım, yani gerçekten bunları karşılaması çok zor. Bu bakımdan da aynı zamanda veliler nezdinde eşitsizlikler gerçekten çok büyük.
Peki Sayın Kurul, eğitimcilerin, öğretmenlerin koşulları nasıl?
Bunu da ifade etmek istiyorum.
Her ilde bunun eşit olmadığını da biliyoruz. Sizin anlattığınız eşitsizlikler dışında illerdeki okulların da koşullarının eşitsizlikleri var. Olacak. Önümüzdeki kış belki bir enerji krizi de yaşanabilir, ısınma problemi de yaşanabilir. Bu koşullarda da eğitim öğretim yılına hazırlanan bir Türkiye'den belki bahsetmek mümkün. Diğer illerdeki, e, Türkiye'nin genelindeki eğitmenlerin, eğitimcilerin ve okulların koşulları nasıl yeni eğitim yılı öncesinde?
Evet. Evet, gerçekten e, okulların fiziki ortamlarının da birbirine eşit olmadığını çok net görüyoruz. Örneğin kimi okullara gidiyoruz, altı yüz yedi yüz öğrencili, makul denebilecek sayıda öğrencisi olan okullar. Ama İstanbul'un örneğin kent çeperlerindeki okullara, yoksulların yaşadığı okullara gittiğimizde burada iki bin öğrencili, üç bin öğrencili sınıflarla, okullarla karşılaşıyoruz ki öğrenci sayıları bu okullarda derslik başına öğrenci sayısı benim son gördüğüm kırk sekiz idi. Twitter üzerinden paylaşımlarla altmış öğrencili sınıflar, iller olduğunu gözlemliyoruz. Okul binalarının donatım ve yapım işleri tamamlanmamış. Kimi okullarda öğretmenler diyor ki yedi yıldır geçici bir okulda kalıyoruz. Okulumuzu bize hazırlayıp vermediler. Taşeron sistemi nedeniyle de okullar zamanında eğitim ve öğretime hazırlanmamış. Yine sosyal medyadan gözlemliyoruz ve üyelerimiz bize anlatıyor ki paçalarını sıvamış öğretmenlerimiz okullarını temizliyorlar. Çünkü yardımcı personel okullara verilmemiş durumda. Okullar kalabalık, okullarda çok ciddi sorunlar var. Tabii öğretmenlerimiz, özellikle eğitim emekçilerimizin tamamı, burada yardımcı personeli asla unutmamalıyız. Teknik, idari personeli asla unutmamalıyız. Çünkü onlar okullarımızın görünmeyen emeği, onlar olmasa bu eğitim ortamları hazır hale getirilemez. Onların ciddi geçinememe sorunları var. Ama öğretmenlerimize geldiğimizde sayıları bir milyonu aşan öğretmenlerimiz şu anda dokuz bin ile yeni göreve başlamış bir öğretmenin dokuz bin ile on iki binin başlangıç, yani on bir bin dokuz yüz dokuz yüz elli alan yirmi yıllık, otuz yıllık öğretmenlerimiz var ve bu rakamlar İstanbul'da e, kirayı düşündüğümüzde sadece neye karşılık geliyor? Maaşının üçte ikisini kiraya vermeye karşılık geliyor. Ama bu da yetmedi biliyorsunuz. Ücretli öğretmenler var, bu ücreti alamayan. Sözleşmeli öğretmenlerimiz var, güvencesiz ve örgütlenme hakkı engellenmiş durumda. Böyle teğet, böyle bir zayıf bir bağla sisteme bağlanmış durumda. Bir de son günlerde biliyorsunuz öğretmenlik meslek kanunuyla kadrolu öğretmenleri de e, düz öğretmen, e, uzman öğretmen ve baş öğretmen olarak üç parçaya ayıran, öğretmenleri birbiriyle yarıştıran, aralarında bir hiyerarşi oluşturan ve birbirleriyle aralarındaki çalışma barışını bozacak nitelikte maaş farkı yaratan, yani tüm öğretmenlerimize bir maaş artışı sağlamak yerine ne olduğu belirsiz bir seminer ve sınav sürecinden geçirerek öğretmenlerimizi kendi içlerinde ayrıştıran ve farklı maaş uygulaması getiren bir uygulama var. Eşit işe eşit ücret ilkesine aykırı bir uygulama bu. Öğretmenlerimiz haftalardır sosyal medyada bu dertlerini anlatmaya çalışıyorlar. Her gün Twitter gündemi içerisinde yer alıyorlar ve kendi sorunlarını gerçekten çok güzel paylaşıyorlar. Öğretmenlerimiz geçinemiyor. Öğretmenlerimiz baskılar nedeniyle, soruşturma tehdidi nedeniyle, güvenlik soruşturması, arşiv araştırmaları gibi tehditlerle adeta nefes alamaz duruma getiriyorlar. Oysa biliyorsunuz Türkiye'nin aydınlık yüzü öğretmenlerimizdir. Köyden kentin her alanına ulaşabilmelidir. Ama köy okullarını açmadılar Volkan Bey. Açacağız dediler.
Hı hı.
Bir çalışma yürütmediler. on yedi bin civarında köy okulu bugün açılmadı. Taşımalı eğitim denilen bu garip sistemin içine çocuklarımız itiliyor. Velilerimiz kaygılı, öğrencilerimiz kaygılı. Yine biliyorsunuz e, zorunlu din kültürü ve ahlak bilgisi dersleri dinde zorlama olmaz anlayışının tersine dayatılıyor. Yine aynı zamanda bu bir sorun öğrencilerimiz ve velilerimiz açısından. Tabii öğretmenlerimizin de büyük bir kısmının sorunu bu. Yine aynı zamanda ana dilinde eğitim en temel hakkı olması gerekirken öğrencilerimizin uluslararası sözleşmelere baktığımızda halen bu uygulamayı, ana dilinde eğitim hakkını yaşama geçirememiş olmanın acısını yaşıyoruz biz ve Bu konuda e, gerçekten e, ana dili Kürtçe olan, Arapça olan, Lazca olan pek çok Türkiye'nin çoğul e, kimlik ve dillerini gören bir yerden demokratik bir eğitim anlayışının hayata geçirilmesinin önemi çok büyük. Bu bakımdan da e, mücadelelerimizi artırıyoruz. Tabii bu arada e, yirmi bin öğretmen atanacak dendi Volkan Bey.
Evet.
yirmi bin öğretmenin soruşturmalarını tamamlamadık diye bu öğretmenleri sizi geçici ücretliye alalım gibi iddialar var. yirmi bin öğretmen, bu kadar öğretmensiz bir süreç varken altı yüz bine yakın öğretmen işsiz ve öğrencilerini beklerken bir atamanın gerekliliklerini bile yerine getirememiş, bir akrabacılık, bir kayırmacılığı doğuran arşiv araştırması e, gibi, akraba araştırması gibi, güvenlik soruşturması gibi öğretmene güvenmeyen bir sistem yüzünden okullarımızda öğretmenlerimizle öğrencilerimiz buluşamadılar.
Tamam.
Bu da nasıl kötü bir eğitim planlaması, nasıl kötü bir öğretmen planlaması yapıldığını açık ve net bir biçimde ortaya koyuyor. Tabii dört artı dört artı dört modeli bugün çökmüştür. Eğitim sisteminde nitelikli bir eğitimde bunun karşılığı yoktur. Çocuklarımızı ayrımlarla, ayrıştırmalarla yürüten bir sistemdir. Bazı okullarımız siyasal iktidarın arka bahçesi haline getirilmişlerdir adeta. Buna karşı itirazımızı da bizler kuşkusuz yükseltiyoruz sendika olarak ama tüm öğretmenlerimize ihtiyacımız var. Tüm velilerimizin bu konuda bize güç vermesine büyük ihtiyaç var.
Sayın Kurul, aktardıklarınız için ve vaktiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar yeni eğitim öğretim yılı herkese hayırlı olsun diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Aynı dileklerimle iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet.